Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuz balkondan. Bugün balkonda bakım var arkadaşlar. Her zamanki gibi elli kere yüz kere değişen saksıların yerleri konumlarına göre, çiçeklerine göre. Buradaki küpeleri aldım, bunları koydum arkadaşlar. Havalar sıfırın altına düşünce soğuktan biraz daha korkanları diri çekiyorum arkadaşlar. Burası camın önü. E, masayla camın pervazının olduğu yer. E, bunun hemen arkasına şimdi öbürküleri yerleştireceğim. Bakın bu şey, bu ortadan kopan dikenler tacının göbeğinden fidelediklerim. Bu yanında sarı. Bunlar hep yeni tutturulan bitkiler arkadaşlar. Şimdi buraya bunların bir ön sırasına köşeye istiridyeyi koydum. Mandevillalar dizeceğim. İkinci sırada yerini alan güzeller arkadaşlar. Üç tane mandevilla var. Kırmızı, beyaz, pembe. Onları buraya. Şimdi ben size dizdikçe yerlerini göstereceğim. Soğuk aşamasına göre. Mandevillaların bir arka sırasına arkadaşlar bunları koydum. Bu dışarısı çiçeği olduğu için ışık çok istiyor. Ama bizim burada kışa dayanmıyor çeşme papatyası arkadaşlar. Bodrum papatyası bundan daha dayanıklı da. Bunda dayanma gücü yok. Onun yanına kozmosları koydum. Öbür kozmoslar camın iç tarafında biliyorsunuz. Onlar fidelediklerim. Hepsinden yedek birer tane aldım arkadaşlar. Dışarıda bu cinsten çok var ama kesin ölecek yani. Burada da Yasemin'im var. Gelişiyor. Mandevillalarla aynı muameleyi yapıyorum ona. Pembe Yasemin. Şimdi bu sıraya dikenler tacıyla sardunyaları dizeceğim arkadaşlar. Masanın en iç tarafına.
Onları dizdikçe size göstereceğim. Tabii bu kadar çiçekten pislik, yaprak, toprak, her şey çıkıyor. Elimden eksik olmayan da bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın bu cam güzelim de çok güzel oldu. Benim Japon kızım yine açmış. Hiç annesini çiçeksiz bırakmıyor. Buradakiler de böyle arkadaşlar. Koskoca yemek masası doldu arkadaşlar. Yorulana kadar yaptım, kalanını bıraktım. Çünkü dışarısı da çok soğuk. Bugün dışarı çıkamıyorum. Tesbihim iyice coştu arkadaşlar. Bakın buraya da kuma soktum bir şeyler. Hiç toprak yok içinde. Benim güzelim benimle barıştı. Sardunyalar tek tük açıyor. Burayı sukulent köşesi yaptım. Buradan aldım küpeleri arkadaşlar. Ama bu köşeden almadım bunları. Sarı Japon gülüyle abitilon duruyor. Benim kalanşolar yeni yeni açmaya başladılar. Bu sene kalanşo almadım. Bunlar geçen yıldan. Yukarıki balkondakileri de bugün indireceğim arkadaşlar. Aşkın gözyaşı. Küpeler. Küpelerin kozaları küçük. Olanları açtılar arkadaşlar. Okaliptüsüm büyüyecek inşallah. Bunları dün hiç yerinden oynatmadım bir önceki videoda.
Böyle üzerlerinde kozalar vardı. Çok iştahlı açmadılar daha arkadaşlar. Ama sağlıklılar Allah'a şükür. Hiçbir problem yok. Bu sedir sardunya. İleride dikenler tacı var. Bu tarafa bunu açtım, astım. Jakobinyalar. Emine ablamla Nilüfer'in jakobinyaları. Benim bonsai açmaya başladı arkadaşlar. Tomurcuk kaç günde açar bilmiyorum. Balkon videomuz böyle arkadaşlar. Bugün bayağı bir uğraştım bunlarla. Masalarını sildim. Temizliklerini yaptım. Islattım kuruyanları. Taşıdım, ısladım, yerlerine koydum. E, halısını kaldırmayı gözüm kesmedi. Çok iş çünkü. Dün kadroya yeni güzeller katıldı arkadaşlar. Rahatsız, hasta olan bir akrabamızı gezmeye gitmiştik. Kadında o kadar değişik bodur sardunyalar vardı ki renkleri. Bir sürü çelik verdi bana. Dün onları ektim gelince. Bir saksıda kohlera, kohleranın üstü çok azdı. İki tane dalı vardı arkadaşlar. Ama saksıyı devirdim. Bakımını yapayım öyle içeri alayım dedim. O kadar çok rizom vardı ki üstünde. Hepsini ektim. Ne zaman çıkarlar bilmiyorum. Daha önce iki çeşit kohleram vardı. Şu anda hiç kohleram yok. Çıkarlarsa bakayım. Gözümü dolduran güzel satan şöyle fide olmuş halinde. Güvendiğim arkadaşlar olursa kohlerada alacağım arkadaşlar. Ama bunlar da cam önü nem seviyor. Öyle şey sevmiyorlar. Balkon soğuktan hoşlanmıyorlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Allah razı olsun. Çiçeklerimi beğenip izliyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. Beğeni yapıyorsunuz. Yorumlarınız, beğenileriniz, izlemeleriniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yurt içinden, yurt dışından beni izleyen, destekleyen, hobimin kanal olmasını sağlayan bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür arkadaşlar. Günleriniz, geceleriniz sağlıkla, huzurla geçsin. Hoşça kalın arkadaşlar.